Şarjör değiştirme teknikleri videosuna iyi seyirler diliyorum size. Hızlı şarjör değiştirme adı üstünde hızlı bir manevrayla şarjörü yeniliyorsunuz. Aldım, vurdum, tekrar kalktım, vurdum. Şarjörümü alıp tek atış yapıyorum, bitiriyorum. Evet arkadaşlar, Wow Tactical'ın sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz D A P Poligon'dan yaptığımız Atış Serbest serisinin beşinci videosu olan hızlı şarjör değiştirme, daha doğrusu şarjör değiştirme teknikleri videosuna iyi seyirler diliyorum size. Şarjör değiştirme konusunda size yani uluslararası bir standarttır. Bunun zaten birkaç metodu var. Yani iki tane metodu vardır. Bunlar da kendi aralarında bazen bir iki metoda değişti. O da silahın fiziksel yapısına göre. Çünkü her silah düğmeye basıp da düşüreceğim bir silah türü değil. Eski silahlarda kabzenin arkasında olan mandallar var. Dolayısıyla orada bir başka teknik kullanmak zorundasınız. Ha, bunun için bir şarjörlük, bir silah kılıfı gerekir. Ee, bunu ben aslında normalde bel kılıfı kullanıyorum ama işte bu ekipmanlar takıyoruz, bu kulaklık falan. Dolayısıyla paça kılıfı tercih ettim bu sefer. Bu arada C N N Holster'a bu güzel kılıflar için teşekkür ediyoruz. Sinan'a buradan selamlar söylüyoruz. Bu da bizim kendi imalatımız, Sinan'la beraber yaptığımız bir kılıf. Birkaç yönlü, hem bele takılabiliyor, hem veste takılabiliyor, hem de normalde paça kılıfı olarak kullanılıyor. Sinan kardeşime teşekkür ediyorum bu kılıflar için. Olaya giriyoruz. Olayda nedir? Şarjör değiştirme. Şarjör değiştirme, iki tip şarjör değiştirme vardır arkadaşlar. Bir tanesine hızlı şarjör, dinamik şarjör değiştirme dediğimiz teknik. Diğeri de taktik şarjör değiştirme dediğimiz şey. Hızlı şarjör değiştirme adı üstünde hızlı bir manevrayla şarjörü yeniliyorsunuz. Taktik şarjör değiştirmede işte şarjörden vazgeçmeyerek tekrar ikinci bir şarjörü takıp olaya devam ediyorsunuz. Operasyona ya da atışa, herhangi bir şeye. Hızlı şarjör değiştirme operasyon sırasında size zaman kazandıran bir şeydir ama şarjörden vazgeçmek zorunda kalırsınız. Şimdi bu tekniğin ilk adımını atıyoruz. Silahımız boş, şarjörümüz boş. Şimdi yapacağımız ilk iş arkadaşlar, atış yaptıktan sonra, ilk atışımızı yaptıktan sonra yapacağımız ilk hareket hızlı şarjör değiştirmede silahı, yani silah tutan elimizi vücut hizamıza göre kadar kırk beş derecede tutmak. Çünkü karşıdan hedefi görmemiz lazım. Yani şarjör değiştirdiğimiz zaman şarjör değiştirmeye odaklı değil de hedefe odaklı kalmamız gerekiyor. Yani ateş hattından uzaklaşıp fakat saldırganı görmemiz lazım. Dediğim gibi bu aslında iki şekilde incelenebilir. Birisi sportif atışlarda yapılan şarjör değişikliği, İşte İ T P A, I P S C gibi yarışmalarda orada da bir şarjör değiştirme, zamana karşı bir yarış yaptığın için hızlı şarjör değiştirmek zorundasın. Ama operasyonda bu çok farklıdır. Yani hep anlatıyorum arkadaşlar, bu aradaki farkı iyi çözmeniz lazım. Yani normal sportif ya da bir poligon ortamında herhangi bir eğitimde gördüğünüz teknikler, operasyonda göreceğiniz tekniklerde yapacağınız teknikler arasında farklar var. Yani ufak farklar var ama bunları görmek zorundasınız. Mesela normal bir yarışma atıcılığında şarjörü olduğunuz yerde değiştirebilirsiniz. Çünkü hedeften uzaklaşmamanız lazım. Yani hedef hattını, nişan hattını bozmamanız lazım. Ama operasyonda böyle mi? Operasyonda da ilk yapacağınız şey ateş hattından, yani karşı tarafın ateş hattından kurtulmanız lazım. Sola bir adım ya da sağa bir adım ya da birkaç adım ya ileri bir adım ya geri bir adımla manevra yapıp o arada şarjör değiştirmeniz lazım. Şimdi bu dipnotu verdikten sonra tekrar işin baş tarafına geliyoruz. Yani ilk yapacağımız iş. Silahı ateş ettikten sonraki yapacağımız ilk hareket kırk beş derece vücuda elimizi, yani silah tutan elimizi yaslıyoruz. Bu arada diğer elimizde işaret parmağımızın kılavuz olması şartıyla şarjöre uzanıyor. Yani bir, iki. Önce bu antrenmana başlıyoruz. Bunu çok yapmanız lazım ki daha hızlı şarjör değiştiresiniz. Şimdi size sabit gösteriyorum bunu. İlk hareketi yaptım. İkinci hareket. bir ve iki. Hop, iki. Hop, iki. Şimdi bunları birleştireceğiz. Üçüncü hareket ne? Bu gelirken şarjör düşüyor. O sırada bu çıkmış oluyor. Dolayısıyla en son aşaması diğer aldığımız şarjörü silahla buluşturmak. Şimdi tekrar bunu göstereceğim size. İlk atışımızı yaptık. Mekanizma dikeldi, dik duruyor. Şimdi anladık ki mermimiz bitti. Şimdi elimizi kırk beş derece açıyla görüş hattımızı kapatmama kaydıyla, yani böyle değil, çok aşağıda değil, yani hedef hattını da bozmadan aynı şekilde tekrar hedefe yönelecek şekilde silahı getiriyoruz. Diğer elimiz şarjörde. Şarjörü çıkarıp takıp bu sırada tabii yapacağımız şey hedeften uzaklaşmamak. Yani şarjöre bakmayacaksınız arkadaşlar ya da silaha bakmayacaksınız. Şarjör değiştirirken yapacağınız tek şey hedefle ilgilenmeniz olacak. Yani bu e, sportif atıcılıkta da geçerlidir, normal atıcılıkta da geçerlidir, ya da operasyon atıcılıkta da geçerlidir. Hedeften uzaklaşmayacaksınız. Operasyonda zaten farklı bir şekilde ateş hattında kalmamanız için zaten uzaklaşmayacaksınız ama e, sportif atışlarda da hedef nişan hattını kaybetmemeniz için mecbur nişan hattını oluşturmanız için aynı yerde duracaksınız. Dolayısıyla ilk hareketimiz hızlı, kırk beş derece açıyla vücuda yaklaştı. Diğer şarjör alındı. O arada çıktı. Yapacağımız şey bu e, işaret parmağı vasıtasıyla bizim benim silahta magwell dediğimiz bu şarjör girmeye daha kolaylaştıran bir aparat var. Ama normalde yoksa bile bu işaret parmağınızla silahın kabzesinin uç tarafını, yani şarjörü girecek tarafını kendinize kılavuz yapıp sonra şu şekilde silaha şarjörü sokup hızlı sert bir baskı yapıp sonra kurarak olaya devam edebilirsiniz. Evet, tekrar gösteriyorum bununla ilgili hızlı şarjör değiştirme yapacağız. Evet, ateş ediyorum. Şarjörüm bitti. Aldım, koydum, ateş ediyorum. Şarjörüm bitti, aldım, koydum. Şarjörüm bitti, aldım, koydum ve hiçbir şekilde ateş hattını bozmadan normal atışıma devam ettim. Şimdi bu normal sportif atıcılıkta. Şimdi diğer bir metot olarak operasyon atışını göstereceğim. Orada da ne yapıyorduk? Ee, yer değiştirerek atışlar yapıyorduk. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Bu tabii çok pratikle alakalı bir şeydir. Yani ne kadar çok pratik yaparsanız, bir de önemli bir not söyleyeyim size. Şarjörünüzü yanlış yerleştiriyorsunuz. Yani bu şarjörü bu silaha girecek şekilde yerleştirmediğiniz sürece size ikinci bir iş çıkacak. Yani bu şarjörü böyle değil de böyle koymuş olsam çıkarırken sokmak için elime bir manevra yapmak zorunda kalacağım. Dolayısıyla şarjörü yerleştirirken de bu çok önemlidir. Elinize gelecek şekilde, yani silaha direkt girebilecek şekilde yerleştirin ki o operasyon sırasında ya da atış sırasında size ikinci bir iş çıkarmasın. Şimdi az önce sabit atışlarda şarjör değiştirmeyi yaptık. Şimdi hareketli yapacağız. Bitti. Sola bir adım attım. Soktum. Sağa bir adım attım. Soktum. Geriye bir adım attım. Tekrar atış yaptım. Bu da normalde operasyonda ateş hattında kalmamak için yer değiştirerek yaptığımız hızlı şarjör değiştirmedir. Evet, şimdi hızlı şarjör değiştirme ile ilgili birkaç hareketli antrenman yapalım. Çektim, ateş ettim, aldım, vurdum. Tekrar ateş ediyorum, aldım, vurdum, tekrar kalktım, vurdum, ateş ediyorum. Yani devamlı bir hareket halindeyim. Yenisini takıyorum, eskisini takıyorum. Bu hareketi bol bol evde arkadaşlar işte birkaç şarjörle yaparsanız, pratik ne kadar çok yaparsanız, her zaman söylüyorum üç bin beş bin tek vücutta refleks olma ihtimali, ihtimali demiyorum artık var da sizin refleks yapma ihtimaliniz var mı? O önemli. Yani buna biraz kafanızı vermeniz lazım. Bol tekrar, bol tekrar, bol tekrar. Evet arkadaşlar, az önce hızlı şarjör değiştirmeyi gösterdik. Şimdi de taktik şarjör değiştirmeyi göstereceğiz. Pardon, hızlı şarjör değiştirmeye ekleyeceğim bir şey var. Şimdi hızlı şarjör değiştirdiğin zaman bu tüm silahlarda mandala basıp düşürmeli değil. Bazı silahlarda tetiğin korkuluğunda olan bir sistem var. Oraya basıp düşürüyorsun. kırk beşliklerin çoğunda e, şarjörün arkasında bir mandal var. Mandalı açıp değiştirmek zorunda kalıyorsun. Bu da kişiye zorluk çıkarıyor. Dolayısıyla hep düğmeli bir silahımız elimize gelmeyeceğini düşünerek diğerleri hakkında da bir bilgi vereyim. Normal hızlı şarjör değiştirmede bir elimiz e, şarjöre, diğer elimiz de silaha kırk beş derece açıyla gösterdiğini söylemiştik. Ama diğerinde eğer işte kırk beşliklerde, eski lamalarda, bilmem birkaç silahta, bizim Kırıkkale'de, çek vizörlerde falan kabzenin altında bir mandal vardır. O mandala basma marifetiyle şarjör yerinden çıkar. İşte P doksan dokuzlarda tetiğin içinde vardır. Oraya basarsın. Her zaman düğmeli olmaz. Dolayısıyla burada size bir zorluk çıkaracaktır. Şimdi diğer silahları öngörerek söylüyorum. Atışımı yaptım. İlk yapacağım hareket silahı Şarjörden kurtarmak, şarjörü silahtan kurtarmak pardon. Atış yaptım yaptım, kurtardım. Şimdi diğer şarjörü alıp atış yapıyorum. Şimdi burada karıştıracağınız şey şu. Yani düğmeli olmadığı için ilk önce silahı kurtardım, attım. Silahtan şarjörü kurtardım, diğerine ulaştım ve attım. Bu dediğimiz gibi düğmeli sistemlerde, daha doğrusu e, kabzenin altında şarjör mandalı olan silar sistemlerinde kullanacağınız şarjör değiştirme şeklidir. Şimdi taktik şarjör değiştirme göstereceğiz. Taktik şarjör değiştirme nedir? Taktik şarjör değiştirme bir operasyon sırasında işte sütra gerisinde ya da bir arkadaşımıza destek atışı yapacağımız zaman mermi sayısını tam olarak bilmediğimiz ya da bir yerden bir yere intikal yürüyüş yapacağımız zaman kendimizi garantiye almak için diğer şarjör, yani şarjörden vazgeçmeden diğer şarjörü alıp dolu şarjörü alıp boş şarjörle değiştirmek anlamındadır. Yani dolu bir şarjörle yola devam etmek anlamındadır. Dolayısıyla bu işleri yaparken birkaç tane yöntem vardır. Bu yöntemlerden bir tanesi nedir? Normal atışımızı ediyoruz. Sütra gerisine saklandık. Şarjörümüzü aldık. Normal baş parmak şey işaret parmağınızla ve diğer parmağınızın arasına aldık. Baş parmak ve işaret parmağımız boş olması kaydıyla. Tekrar gösteriyorum. Buradan yine kırk beş dereceyi aldım silahımı. Silahımı şu şekilde şarjörümü çıkardım. Baş parmağım boş. Baş parmağımla işaret parmağımın arasına sıkıştırdığım şarjörü aldım. Diğer şarjörü bastım. Bu yapacağım şey, bu şarjörü ya en önde aldığım şarjörlüğe ya da en arkada aldığım şarjörlüğe koyacağım ki şarjörün değiştirdiğim yarım olan şarjör olduğunu bileyim. Bu birinci metot. İkinci metot, değiştirdikten sonra hiç kafam karışmasın diye cebime koyabilirim. Çünkü diğer şarjörlere karışmasın diye. Üçüncü metot da benim uyguladığım, daha doğrusu biraz da ben buna geliştirdiğim bir şarjör değiştirme. Çok da görmedim internette. Yapan var mı bilmiyorum. Ama bunu şöyle geliştirdik. Normalde fener atışı dediğimiz bir atış var. Bunu fener olarak düşünün. Bununla beraber bir atış yapıyoruz. Buradaki feneri düşünmeden. Ben şarjörden hiç vazgeçmeden birinci şarjörü değiştirip ikinci şarjörü koyup yarım olan şarjörü yine aynı işaret parmağımla bir sonraki parmağımın arasına alıp silahı aynı şekilde kavrayarak atışa, baskı atışına ya da arkadaşımı korumaya ya da işte bir önceki videoda gösterdiğimiz gibi bertaraf ettiğimiz yaralıyı en son alan koruması yaparken diğer şarjör elinde kalması metoduyla olayı scan ediyordum. Bu da bana ne avantaj sağlıyor? Herhangi yine bir baskın atış olduğu zaman yarım kalan şarjörüm neyse onu bir an önce değiştirip Diğer şarjörle orada vakit kaybetmemi alıyor. İşim bitti. Nasıl olsa şarjörüm burada. Buradan buradan attım, diğerini koydum. Bam bam bam. Tekrar bitti. Tekrar hızlı şarjör değiştirerek olaya devam ettim. Bu da taktik şarjör değiştirme dediğimiz şey. Dediğim gibi burada da işte birkaç tane metot var. Bu metotlarda size ana düşünce şu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu zaten klasik bir şeydir. İşte ya en arkadan şarjör alınır. Madem değiştiriyorsunuz dolu şarjörü. Boş şarjörü en arkaya, vaktiniz varsa sütra gerisindeyseniz en arkaya koymak ya da en öne koymak. Çünkü bileceksiniz ki ya en arkada ya en, en önde. Ya da işte şarjör çantası dediğimiz bir çanta taşıyorsanız boş şarjör çantası orada koyabilirsiniz. Ama orada da diğer şarjörlerle karıştırır. Çok da mantıklı değil. Dolayısıyla bana gelen en mantıklı yollardan bir tanesi arkaya, öne, diğer bir şeyle cebinize, bileceksiniz çünkü cebimde bir tane yarım şarjör var. Kaç tane mermi olduğunu sonra bakarak öğrenebilirsiniz. Ee, en çok sevdiğim metot da normal şarjörü değiştirir değiştirmez vakit kaybetmemek açısından yerini değiştirip silahımı aynı şekilde tekrar kavrayarak, gördüğünüz gibi aynı şekilde tekrar kavrayarak ateş hattına dönüp baskı atışı yapabilirim ya da işte yürüyebilirim. Niye bu bana avantaj sağlıyor? Çünkü diğer şarjörü her an belime uzanmadan buradan değiştirip tekrar bir atış yapabilecek pozisyondayım. Evet arkadaşlar, şarjör değiştirme hakkında konuşacaklarımız da bunlar. Birkaç tane atış denemesi yapacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi bunların action'ını yapalım. Hazır. Çektim. Vurdum. Şimdi evet. Bu sabit atışlarda, yani hedefi vurmak için atıyorum. Karşımda bir hedef var. Ne yapıyorum? Yerimi kımıldatmıyorum ki bir daha hedef nişan hattı oluşturmayayım diye. Çünkü bir puan alacağım belli ki, bir şey yapacağım. Yarışma atışı gibi bir şey gibi düşünün bunu. Şimdi diğer sola sağa manevrayla yapacağız bunu. Haydi bakalım. Silahı kılıflıyorum. Şimdi sola ya da sağa atışlar yapacağız. Hazır. Atış serbest. Sıktım. Şimdi aldım. Şimdi tekrar hareket ediyorum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Etrafa bakıyorum. Benim için sadece burada tehlike olduğu için size bakıyorum. Sola bakma gereği en son duyuyorum. Çünkü ilk gördüğüm kişi sizsiniz. Şu anda benim için korumam gereken kişi sizsiniz. Yani illa bir tehlike olacak hali yok. Sizi de görmem lazım. Evet. Şimdi farklı bir teknik deneyeceğiz. Burada da şarjörden vazgeçmiyoruz. İki mermi burada var.
iki mermi. Diğer şarjörümde de bir, iki, üç, dört, beş. Hatta bunda da bir tane, üç tane oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tekrar gidiyoruz. beş mermi olan şarjörü kılıflıyorum. Şimdi diğer üç mermi olan silahı kurup kılıflıyorum. Şimdi burada yapacağımız senaryo şu. Silahı çekiyorum. Tek atış yapıyorum. Sonra şarjör değiştiriyorum. İstiyorsan açıyı bu tarafa doğru al. Sonra şarjör değiştireceğim. Şarjör değiştirirken de diğer şarjörümden vazgeçmeyeceğim. En son tekrar şarjör değiştirip olayı bitireceğim. Evet. Şimdi silah kurulu vaziyette. Çekiyorum. Tamam. Şimdi şarjörü aldım. Diğerini geldim. Taktım. Bir tane ağızda var. Tekrar atış yapıyorum. Tekrar atış yapıyorum. Tekrar atış yapıyorum. Tekrar geldim. Aldım. Tekrar atış yapıyorum. Tekrar atış yapıyorum. Artık gördüm. Silah boşaldı. Tekrar diğer şarjörümü alıp tek atış yapıyorum. Bitiriyorum. Artık şarjörlerim boş. Taktik şarjör değiştirmeyi yapmış oldum. Evet arkadaşlar. Çok önemli bir konu olan arıza giderme konusuna geliyoruz.
Birincisi şarjörün oturmaması. Rack ve bank. Tekrar manipüle ediyorsunuz. Mermi çıkıyor.
Boş kovanın ağzına sıkışması.